Engin olanlar da şu şeydeki.
Gebermek için ya. Öyle.
Bunu boylandırıyorlar, sınıflandırıyorlar böyle.
Ondan sonra biraz
Kolay gelsin. Gençler kolay gelsin.
Tamam. Bir de tek çeken muhtar seni be. Şöyle elini domatese doğru atacaksın. Bak çekiyor herhalde orada.
Daha iki de olacak yukarıda. 10.
10.
Devam et. Güzel şey yapanlar 12 de yapabiliyor. Değil mi Mustafa?
Evet.
12'ye kadar. Fakat bak ala ala bir.
Şimdi bunu aldık.
Köyümüzde işte çalışkan bir köy, üreten bir köy, devletinin bütçesine katkı yapan bir köy. Bunun için de bir alım merkezimiz şart. Bahsettiğim gibi yaklaşık yılda 25 ton civarında bir domates üretimi. Bu da 25-30 bin milyon TL ayarında da bir girdisi var buranın.
Milyon.
Bu da yüz güldürücü bir şey bize göre. İnşallah hayırlı olur vatanımıza, milletimize.
Şey olarak Isparta'da Deregümü köyünde 3000 dekar üzerinde bir alan, kapalı sera 3000 dekar üzerinde. Bu hızla artmakta, hızlı bir şekilde artıyor. İnşallah ihracat olduğu sürece bu artım daha da artacak. Bizim Isparta bölgesindeki yetişen domateslerimiz gece gündüz farkı olduğundan dolayı kaliteyi yakalıyor, aromayı daha iyi veriyor başka bölgelere göre. Aromamız çok güzel.
Şimdi
Biraz önce siz de gezdiniz gördünüz. Bir görüntü kirliliği var. Bir trafik sıkışması, görüntü kirliliği. Artık bu köy kabanı yırttı ve açtı. Buraya modern bir şekilde bir alım tesisi kurulması lazım.